Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Evet, iki tane tarot destemiz var. Onun öncesinde ne yapıyoruz? Sağ alt köşede görünen abone ol butonuna tıklıyoruz ve abone oluyoruz. Olduysanız da hoş geldiniz. Olmadıysanız seviniriz olursanız. Olma fiilinin hepsini açıkladık. Ve eğer ki yepyeni tarot fallarımızdan da haberdar olmak istiyorsanız bildirim zili butonu var. Oraya da tıklarsanız en güncel tarot fallarımızla sizlere misafir olacağım. Evet arkadaşlar, bu arada iki tane destemiz var biliyorsunuz. Bunların bir tanesini karıştırdık. Pembe ve yeşil. Bunlardan hangisini seçiyorsanız o sizin günlük tarot falınız olacak sevgili arkadaşlar. O bunlar yerinde durmuyor. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Bu kartlar bugün enerjisi mi çok nedir? Şöyle açalım. Tek tek. Bakalım sizi neler bekliyor sevgili arkadaşlar. Bunları hükmü kalmadı. Bunları da karıştırdık. Oo, ay, üf. <laughs> Heyecanlandınız mı? Bunların da hükmü kalmadı. Evet sevgili arkadaşlar, yani hangisinden başlasam, bunlar valla pek bir gözüme güzel gözüktüler. Şeyler. Pembe kartı desteği seçenler. Onun için pembeden mi başlasam diyorum ama bari hani videoyu güzel kapatmak için bunlar da güzel aslında. Ama hadi başlayalım. Pembeden başlayalım sevgili arkadaşlar. Evet. Dünya ile bağlarını koparma kararı aldığın bir dönemdesin. Yani şöyle söyleyeyim. Bu dönemde kendi iç sesini dinliyorsun ve radikal kararlar almak istiyorsun. Kendi içinde yaptığın bu keşif sonucunda daha mutlu olacaksın. Gelecek hakkındaki planlar ve hayaller kurmak böyle seni oldukça mutlu edecek. Yani sonrasında da mesela çevren sendeki değişimin farkına varacak ve daha da mutlu olacaksın. Güzel günlerin yaklaştığını ve daha da mutlu olacağını söyleyebilirim. Kendinle hesaplaşırken oldukça hassas olman gerekiyor yani. Bu süreci iyi değerlendirirsen sevgili arkadaşım, senin için en iyi Olumlu olacak yani. En iyisi böyle olacak. Ama dediğim gibi süreci iyi değerlendirmen lazım. Yani burada çıkanla işte ben sana aa bak böyle çok güzel olacak, şöyle çok güzel olacak dediğim zaman aa nasıl olsa güzel olacak değil. Birazcık da sizin de bir çaba sarf etmeniz gerekiyor tabii ki. Yani kalkıp ağzınıza bir lokma koymazken tok hissetmek mümkün mü? Hayır. Tabii ki çabalarınızla. Şimdi ikinci karta geçtiğimiz zaman pembe kartı seçen sevgili dostlarım, bugünlerde maddi olarak büyük kayıplar yaşayacaksın. Şimdiye kadar yaptıklarının karşılığını ne yazık ki alamayacaksın. Yani bunun için de birazcık şey, eğer içinde bulunduğun bu durumdan kurtulmazsan, yani kurtulamazsan sağlık açısından da birazcık sorun yaşayabilirsin yani. Bu sağlık sorunları hani çok çok önemli değil. Yani nasıl söyleyeyim? Hani sinir bozukluğu, moral bozukluğu, bu da bir sağlıktır çünkü ruh sağlığı diyebiliriz. Yani hayatının bu zor döneminden ailenden veya sevdiklerinden yardım istemen gerekiyor. Yani birazcık böyle hani gurur yapmayı bırakıp sevdiğin kişilerin fikirlerine kulak açmalısın. Yani bunun çözümü bu. Eğer bu zor günlerini kendini atlatmaya çalışırsan ileride büyük hasarlar da meydana gelebilir sevgili arkadaşım. Yani bırak, yardım istemek o kadar kötü değil. Sen hiç kimseye yardım etmedin mi? Hiç kimsenin imdadına koşmadın mı? Veyahut da bir ailenin yardımına, imdadına veyahut da onların ufacık tırnağına zarar gelsin ister misin? İstemezsin. Onlar da istemez ama aman dilemezsen, bunları ailenle paylaşmazsan tabii ki onlar da belki bilemeyebilir senin ne kadar zor, sıkıntılı dönem geçirdiğini. Onun için de mümkün olduğu veyahut da arkadaşın. Yani vardır dostlarınız. Şimdi ben her zaman söylerim. Arkadaşlıklar ayrıdır, dostluklar ayrıdır. Dostunu arayacaksın. Arkadaş yolda markette tanıştığın veyahut da merhaba merhaba, siz de mi şunu aldınız deyip öyle bir arkadaş da olabilirsin. Bunlar arkadaşlıklardır. Bir de dostluklar var. O dostlarının kapısını çal. Muhakkak ki sana da gerçekten böyle bir beyin süzgecinden geçir. Gerçekten dost olduğunuz bildiğin, hissettiğin kişilerin kapısını çalmanın tabii ki vakti gelmiştir. Peki, pembe desteği seçen dostlarım, karşına çıkan fırsatları Doğru değerlendiremiyorsun demek ki. Yani değerlendiremediğin için de gereksiz olarak moral bozukluğu yaşıyorsun. Fakat moralini yüksek tutarsan ve kendine güvenirsen hayatın en güzel günlerini geçireceksin. Bak bu kartlar sevgili arkadaşım kötü bir şey demiyor. Yani sana yol gösteriyor. Hani ben her zaman söylerim ya, tevekkül tabii ki Allah'tan başkası bilemez. Tevekkül Allah'ındır. Ama tarotlarımız yol gösterir. Yani der ki işte ne diyor? Fırsatları değerlendiremediğin diyor. Gereksiz olarak moral bozuyorsun diyor. Moralini bozuyorsun. Yüksek tutman gerekiyor diyor. Kendine güvenmen gerekiyor diyor. İçine kapanıyorsun diyor. Kapatma kendini. Hayatın en güzel günlerini geçirirsin diyor bunları eğer şey yaparsan diyor. Bu dönemin içinden güzel arkadaşlıklar ve samimi ilişkiler seni bekliyor diyor. Yani bunları değerlendir diyor. Yani bir şöyle kafanı kaldır, etrafa bak diyor. Bir açıl. Eğer şu an bir ilişkin varsa ilişkini bir adım daha ileriye öteye götürmelisin diyor. Yani birazcık uğraş. Yani sen evrene ne verirsen evren sana onu verir, hatta kat kat da verir. Bu sayede moral bozukluğu yaşamadan hayatın en güzel günlerine yelken açabilirsin. Budur. Hayat verirsin alırsın. Çiçeği ekersin, su dökmezsen kuru bir sap geçer eline. Kurumuştur. Ama onun suyunu verirsen, bir konuşursan, işte canım o da canlı. İşte ah güzelim ne güzel yaprağım vardı bak nasıl açıyor o çiçek. Veyahut da bir geçen gün şey ektim ben, tohum. Marketten aldım. Hadi olur mu? Domates ektim. Çeri domatesmiş. Bir saksım vardı. Gerçekten konuştum onunla. Önce hiç öyle ektim. Valla bir ay bekledim. Hiçbir şey yok. Bir konuşayım şununla dedim. Yani sen niye dedim şey yapmıyorsun. Ben seni seviyorum. Bilmem ne dedim. Belki inanmayacaksınız ama yemin ediyorum 2-3 gün sonra domates vermeye başladı. Böyle resmen minnacık bir domatesler çıktı ve onlar büyüdü. İlkini geçen gün yedim. Yani dediğim, hayatın her döneminde bu kadar şanslı olmayabilirsin. Bu kart sana kötü gibi gözükse de şanslısın. Yani senin yapman gereken bazı şeyleri yap diyor. Onun için de hiç başkalarına veyahut da niye ben deme. Herkesin başına bazı şeyler geçiyor, geliyor ve bunları da atlatıyor.
Güzeldi. Ben olsam kabul ederim diyeyim. Tabii ki seçenek size kalmış. Pembe desteği seçen sevgili takipçilerim, takip etmediyseniz de hemen bak aşağıda abone ol butonu var. Hadi bakalım. Evet, yeşil desteği seçen sevgili dostlarım, hayatına yön vermekte sıkıntılar çekiyorsun. Öyle bir dönem içerisine girmişsin bir kere. Niye? Hayatına yön veremiyor musun? Mantığınla hareket etmek yerine başkalarının mantığına güveniyorsun çünkü. Tamam, başkalarının mantığını da dinleme demiyorum. Dinle. Ama sadece ona güvenme. Kendi mantığınla da bir karşılaştır. Bakalım o ne diyor, senin mantığın ne diyor? Çünkü hayatını yaşayan sensin. Hiç kimse gerçek şeylerini anlatmaz. Yani iç dünyanda kendine yalan söyleyemezsin. Ama söyleyenler de var. O da ayrı bir konu. Kendi kendine yalan söyler ve ona da inanır. O çok ayrı bir şey. Ama böyle bir döneme girmişsin. Sıkıntılar çekiyorsun yön vermekte. Yani başkalarının mantığına güveniyorsun sadece. Bu da senin kendi fikirlerini ortaya koymana neden oluyor. İşte bundan bahsediyorum. Aynı zamanda mesela duygusal olarak kendini ifade etmekte zorlanıyorsun. Neden? Çevrende böyle duygusal ifade edemediğin kişiler mi var? Bir bak bakalım duygusal olarak kendini nasıl ifade edebilirsin? Kime ifade edebilirsin? Yani bir dost, bak bir tane olsun. Ve çok dostlarım var benim, geç onları. Çok dost yoktur. Çok arkadaş vardır. Arkadaş ayrı bir şey. Arkadaşlara da çok fazla güvenme kardeşim. Ben sana bu bir hani falda çıkan bir şey değil, arkadaşlarına güvenme değil. Bu parantez içinde bir tavsiye. Arkadaşlarına güvenme. Kullanabildikleri kadar şeyler anlat. Sana zarar vermeyecek kadar kendini aç. Onun için de hiç şey yapma. Dost, bir tane dost edin veyahut da varsa tek o dostuna güven. Yedekte de tut. Herkese her dost dost doğru dost olmuyor çünkü. Aynı zamanda duygusal olarak mesela kendini ifade etmekte zorlanıyorsun ya, bu da bazı kişilerin senden uzaklaşmasına neden oluyor. Eğer uzaklaşmak istiyorsa uzaklaşsın. Zaten hani dediğim gibi onlar da dost değil ki. Kendini ifade etmek için en doğru cümleler seçmen gerekebilir. Biraz evvel de söylediğim gibi hani herkese her şeyini anlatma. Çünkü ne kadar anlatırsan anlat, anlattıkların karşındakinin anlayabileceği kadar. Yani fazlasını anlatsan ne şey anlamaz ki. Onun kapasitesi belli. Onun algısı belli. O kadar algılayacak. O kadar. Yani sen istediğin kadar anlat.
Bu sayede sevdiğin insanlarıyla bağ kurabilirsin. Yani hani kurulmuş olan bağı güçlendirme şansı böyle elinde tutabilirsin, elde edebilirsin. Hayatını kendin kontrol ettiğin sürece daha mutlu olacaksın. Bunu anlatabildim mi? Yani hayatını kendin kontrol et. Mesela içinde bulunduğun sıkıntılı ve kederli durumdan kurtulmak için gerekli olan güce sahip değilsin. Bunu bir kere şey yap. Yaşadığın hüsranlar, yenilgiler senin kendine yardım etmene engel oluyor. Yıkılma. Yani hangi gecenin sabahı olmadı? Korkak ve dar görüşlü olman nedeniyle, yani şimdi korkak diyorum ya, bu başkasını hani böyle korkaksın demiyorum ben sana. Korkak şu şekilde, hani kırar mıyım karşımdakini? Böyle söylesem şey olur mu? Gücenir mi? Alınır mı? Bu da korkaklıktır. Hani fiziksel güç şey değildir. Hani korkak veya korkak değil, cesur anlamına gelmiyor. Korkaklıkta işte acaba kırar mıyım? Tabii ki bunları düşüneceksin. Beyin süzgecinden geçireceksin. Yani birazcık dar görüşlü olma. Bu nedenle değişiklikler yapmakta işte zorlanıyorsun. Tüm bunları ilişkilerinde de, yani mesela evliler için de söylüyorum, evliliğinde sorunlar oluşmasına neden oluyor. İş hayatında da yaşadığın başarısızlıklar moralin bozulmasına neden oluyor. Bunlar olabilir. Üst üste gelebilir. Evet, üst üste de gelebilir. Niye ben demeyeceksin bu konuda. Üst üste geliyor diye hayatın boyunca bunu yaşamayacaksın. Onun için de üst üste gelmesine hiç şey yapma. Duygusal kimliğinden kurtulmaya çalışıyorsun aslında. Hani yalnızlık ve mutsuzluk gibi nedenlerin var ya. Şöyle birazcık böyle hani kızayım sana hadi. Ya yalnızsın, mutsuzsun. Hayatta bir tek sen yalnızsın. Hayatta bir tek sen mutsuzsun. Bu niye ötüyor? Pardon. Hayatta bir tek sen mutsuzsun. Onun için de kaldı ki bizler hep mutluyuz. Hiç yalnız kalmıyoruz. Hiç üzülmüyoruz. Bir tek sen hissediyorsun bunu. Bir tek sen yorgun hissediyorsun kendini. Yok öyle bir dünya. Bu nedenle ikili ilişkilerinde çok zorluk çekiyorsun işte. İlişkilerinde üçüncü kişiler seni çok etkiliyor bir kere. Yani bir ilişki yaşıyorsan üçüncü kişileri çok fazla hayatına sokma. Yani üçüncü kişiler, şöyle örnek vereyim. Haydi başladık saçma örneklerime.
Saçma örneklerimden diyelim ki senin bir arkadaşın var ve sevgilin var. Sevgilinle bazı problemler yaşıyorsun. O arkadaşın sana diyor ki <coughs> işte X kişi de bence şımarıyor. Yani sen nasıl çekiyorsun bunu? İşte ben olsam terk ederim. Ama emin ol ki bunu söyleyen kişiler de yalnızdır. Yani ne sevgilisi vardır ne şeyi vardır. Varsa bile emin olun, benden duyduğunuzu söylemeyin. Böyle tabiri caizse it gibi böyle şey yapıyordur. Mıy mıydır onun yanında. Öyle sana söylerken aslan gibi gözükür ama öteki türlü böyle tabii canım, aman efendim, sepet efendim, bilmem ne efendim. Yani böyledir. Sana gelince işte ben olsam terk ederim, böyle çekilir mi, bilmem ne yapılır mı? İşte üçüncü kişilere çok fazla dinleme demek istediğim bu. Sen direkt olarak sevgilinle, derdinle. Benim derdim bu. Senin derdin ne? Oturalım. İnan bu daha çok hoşuna gidecektir partnerinle veya eşinle. Yeni ilişkileri yelken açmak isteyebilirsin zaman zaman. Yani çevreye baktığın zaman ay ne güzel ilişkileri var. Ay, veyahut da ne güzel karı kocalar. Hayır efendim, emin ol ki saklamasını iyi biliyorlardır. Bundan emin ol. Herkesin, her ilişkinin problemi vardır. Problemsiz ilişki olmaz. Zaten size bir şey söyleyeyim mi? Problemsiz ilişki sıkıcı ilişkidir. Sıkar. Düşünsenize, her dediğinize evet canım. Her dediğinize tabii bir tane. Seni seviyorum. Mırç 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 mırç. Ay belli bir süre sonra öf, hayatında renklendirilecek hiçbir şey yok. Sadece boyutunu aşmayın. Yani kötülüğün boyutunu aşmazsanız ilişkiniz öyle güzel gider ki. Çünkü arada bir tatlı tartışmalar, tatlı kavgacıklar olacak ki geçirdiğiniz güzel günlerin, mutlu günlerin değerini bilesiniz. İşte birazcık böyle tavsiyelerle, şeylerle güzel geçti. Fallarımız aslında hani çok da kötü değil ikisi de. Birazcık kendinizde dinlemeniz gereken zaman geçirmeniz gerekiyordu. Evet efendim, bir sonraki falımıza geçmeden önce sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklıyorsunuz ve nedense videolar bu sıralar seyredilmiyor. Hem Bir önce birazcık ufak bir rahatsızlık geçirdim. Onun için de video paylaşamadım ve çok yoğundum. Böyle onun için de kusura bakmayın, bir video atlamış olduk. Onu da telafisini yaparım, ben size affettiririm kendime. Abone olmayı unutmuyorsunuz efendim. Eğer ki yepyeni fallarımızdan, tarotumuzdan da haberdar olmak istiyorsanız bildirim zili butonuna da tıklıyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Mesafenizi koruyorsunuz. Maskelerinizi takıyorsunuz. Maske takmayanları uyarmıyorsunuz. Bakın özellikle söylüyorum, uyarmıyorsunuz. Direkt ondan kaçıyorsunuz. Böyle vebalı. Onlar vebalı. Öyle görün. Direkt kaçın. Hiç utanmayın. Direkt kaçın. Onlar da zaten böyle kaçtığınızı görünce utanıyorlar. Ben öyle bir yol buldum. Yani bir şeye binecekseniz de, aa maske takmıyor, ben bilmem, kesin bir şey vardır de in. Bak nasıl utanıyor, takıyor. Çünkü maske takmayı güzelliğinden bir şeyler mi kaybettiğini zannediyor. Cesur mu olduğunu zannediyor. Bilmiyorum artık ne zannediyorlar, nasıl işliyor beyinleri onu da bilmiyorum ama bu şekilde. Çünkü sizler benim için biliyorsunuz çok kıymetlisiniz. Sizlerin de aileniz çok kıymetli. Onun için dediğimi yapın. Sosyal mesafe, maske. Yani bay bay.